Yatırım Finansman.
Tamam, şimdi geldi, evet.
Hah, şu anda geldi.
Buyurun.
Tamamdır.
<laughs>
Benden kaynaklı, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ya geçen hafta tabii Jackson Hole toplantısını problemsiz atlattık. Bu bizim için, yani genelde küresel piyasalar için olumlu bir görüntü ortaya koydu. Tabii Powell konuşması çok konuşuluyordu. Yani Jackson Hole toplantısını özellikle bu 2008 krizinden sonra veya işte bu Bernanke'nin bu 2013 konuşmasından sonra çok önemli bir yere koyduk ama herhalde en problemsiz, en sorunsuz veya en az bir sallantıyla atlattığımız bir Jackson Hole toplantısı oldu diyebilirim. Tek konu tabii büyük bir kırılma yaşamadık. Yani sallantı oldu işte borsalarda, ons altın tarafında. Ama sonuç tarafına baktığımızda piyasa artık Fed'den bir faiz artırımı daha bekler noktaya geldi. Yani işte Kasım veya Aralık toplantısında, Eylül'ü belki pas geçeceğiz ama Kasım Aralık toplantısında bir faiz artırımı daha olabilir beklentisi şu anda piyasada konuşuluyor. İçeriye gelecek olursak tabii bir Merkez Bankası kararı atlattık. İşte beklentinin üzerinde bir karar geldi. Kurda şimdilik 26,5'larda bir dengelenme görüyoruz. Endeks bazında hareketi de biraz oradan takip edeceğiz. Şimdi yabancı ilgisi nerede? Hemen onu da altını çizmek istiyorum. Çünkü geçen hafta yabancı ilgisini biz biraz düşük hesapladık. Ondan önceki 2 hafta zaten yabancı çıkışı vardı. Hemen ondan önceki 9 haftada ise çok kuvvetli bir yabancı ilgisi söz konusuydu. Cuma günü hem Merkez Bankası toplantısı sonrası ilk işlem günü hem de işte Jackson Hole toplantısını atlattığımız sıralar ve hem yabancı ilgisini yüksek gördük hem de bir endekse para girişi hesapladık. Hacimdeki o düşük seyre karşın bu tarafıyla olumlu. Yani endekse dolar bazında şöyle baktığımda işte 290 puan gibi yakın dirençlerin üzerindeyiz. Bu tarafıyla olumlu. Finansallar ikinci çeyrekte iyi geldi. Yani beklentileri genel olarak karşıladı diyebilirim. Sadece yılın geri kalanına dair işte bir ekonomide yavaşlama gibi bir politika gereği tabii yükselen faizlerden de kaynaklı olarak endekste bir rotasyon göreceğiz, bu kesin. Yani işte döviz borcu olan şirketlere doğru belki kısa vadeli bir kayma seziyoruz ki burada işte iletişim sektörü, belki işte enerji sektöründe bazı şirketler burada belki ön plana çıkabilir. Faize duyarlı, yani faizlerin yükseldiği bir ortamda satış hacimlerinin daralabileceği bir GYO sektörü var.
bir otomotiv sektörü var. Yani kredilere daha çok duyarlı sektörlerde de bir miktar belki bir para çıkışı ve bu saydığım iletişim enerji sektörüne, belki işte bankacılık sektörü burada tabii ki faydalandı zaten, onu da gördük. %9'lara kadar yükselişler vardı o tarafta da. O tarafa doğru bir rotasyon çok şaşırtıcı olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bu hafta aslında Fed'in enflasyon göstergesi olarak izlediği işte bu çekirdek hane halkı tüketim harcamaları fiyat endeksi, yani TÜFE'nin biraz daha dar bir paketi, daha çok talep enflasyonunun ölçüldüğü bir paket olarak düşünelim bunu. Ve Fed'in izlediği, yani faizlere daha duyarlı olmasını beklediğimiz bir gösterge açıklanacak, enflasyon göstergesi. Powell da bunu geçtiğimiz hafta aslında Jackson Hole'deki toplantısında dile getirdi. Yani %3'ün üzerinde bir çekirdek PCE fiyat endeksi %3.3'lerde olduğunu söyledi. O yüzden bu haftaki sürprizlerin çoğunu sanırım atlattık diye düşünüyorum. Tabii Amerika'da istihdam verilerini takip edeceğiz işte önümüzdeki günlerde ve PMI'ler önemli olacak. PMI'lerde bir miktar ivme kaybı var. Avrupa'nın ve ABD'nin önümüzdeki aylarda bir miktar ekonomide ivme kaybı yaşaması bekleniyor. Bu muhtemelen Fed'e dair beklentileri değiştirecektir ama şu anki durumda 10 yıllık tahvil faizleri zaten %4.3'lerde. Fed'den bir faiz artırımı daha bekleniyor. Bir şey daha ekleyeceğim. Tabii Fed'in yine takip ettiği göstergelerden biri olan finansal koşullar endeksi. O hala sıkı bir bölgede değil. Yani Fed'in istediği düzeyde bir piyasa sıkılığı da yok. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Fed bu yüzden hem eyalet başkanları nezdinde hem de Powell nezdinde ek bir faiz artırımını da hala masada tuttuğunu ve piyasayı sıkı tutmak istediğini bize gösteriyor. Ben bu hafta için içeri tarafta biraz daha olumluyum. Dışarıda yükseliş marjları biraz daha zayıf ama yine de ana destekler üzerinde bir tutunma beklediğimi de belirteyim tabii ki.
Şimdi Vahap Bey, geçtiğimiz hafta oldukça gündem yoğundu hem yurt içinde hem yurt dışında. Yurt içinde sürpriz Merkez Bankası faiz artışını karşıladık. Öte yandan Jackson Hole vardı. İzleyicilerimiz de bütün bu veriler, geçtiğimiz haftadan kalan veriler ışığında hem dolar TL hem de ons altın yorumunuzu sizden rica ediyor.
Şimdi kur tarafında yani 26 TL bölgesinde bir dengelenme olacak. Bu en azından şu anki göstergelerde de kendini ifade ediyor. Opsiyon piyasasında çok önemli bir hareketlilik görmedim. Çünkü opsiyon volatilitesi bir süredir yatay seyrediyordu. Merkez Bankası kararı ardından da böyle çok yukarı hareket görmedik ama piyasa şunu da görüyor. Yani hala tabii sürpriz bir faiz artırımı, yani 250 baz puan beklerken 750 baz puanlık bir faiz artırımı geldi. Karar metni oldukça sıkılaştırıcı bir mesaj veriyor. Ama şu anki işte enflasyon beklentileriyle, işte bir yıllık enflasyon beklentileriyle veya işte Önümüzdeki döneme dair işte kredi faizleri veya mevduat faizleri beklentileriyle hala bir makas var. O makasın kapanması gerektiğini düşünen bir piyasa var. Bu düşüncede olduğu takdirde piyasa TL üzerindeki baskıyı hala yüksek tutacaktır. Yani önümüzdeki dönemde bu baskının da hala yüksek olmasını bekleyebiliriz. Tabii rezervler hala büyük bir konu. Yani Merkez Bankası tartışmalarını biz tamamen negatif reel faiz ve işte swapları hariç tuttuğumuzda o oluşan negatif rezervler üzerinden tanımlamaya çalışıyoruz. Dışarıda dolar endeksi de kuvvetli. Yani işte geldiğimiz seviyeler işte 103'lerin bir tık üzerinde. Bu da kurda yukarı atakların zaman zaman gelebileceğini bize gösteriyor. Şimdilik yani benim gördüğüm 25.90-26'lar çok kritik destek. Bu bölge üzerinde de yukarı eğilim sürebilir. Ons altına gelecek olursak da ben yavaş yavaş yani 1900'lerin altındaki hareketlerin biraz daha sınırlı kalabileceğini düşünüyorum. Çünkü merkez bankaları önümüzdeki 6 ay içerisinde sıkılaşma döngüsünden tamamen çıkacak ve faizleri bir süre stabil bir seviyede tutacak. Bu da değerli metaller için hem gümüş hem ons altın için bir alım hareketini de beraberinde getirebilir. Ben şu aşamada 1860-1900 bölgesini çok kritik bir tampon olarak görüyorum. Belki geniş bir alan telaffuz ettim ama bu bölge muhtemelen ons altın tarafında da alım için değerlendirilecektir. Ben şu aşamada açıkçası yani 1850-1860'ın altında bir ons altın fiyatlamasını kalıcı görmüyorum önümüzdeki süre, önümüzdeki dönem için.
Çok teşekkür ediyoruz Vahap Bey, kıymetli katkılarınız için. Çok sağ olun.
Ağzınıza aklınıza sağlık.
Yatırım Finansman.